Evet arkadaşlar, lahanamızı görüyorsunuz. Minare gibi dizdik, sıraladık. Ee, lahana sarması yapacağız. Böyle kat kat bunlar haşlanacak değil mi hatun sıcak suda? O suyu da hazırlamış hatun. Tamam, haşlanacak. Şunlarla da turşu kalan kısmıyla yapılıyor. Şöyle şu şu bölümle gayet de güzel. Bunlar en dış yaprakları. Lahana sarması için bunların tek tek sıcak suda haşlanması gerekiyor. Yani üçer beşer de atabilirsiniz. Tencerenin içinde daha sonra çıkıyor. Yumuşadıktan sonra e, ana maddesi haşlarken de içine atılıyor. Daha sonra süzekle çıkıyor. Ve o bahsettiğim kevgirin içine konuluyor. Leğenin içine konuluyor. Bunların hepsi haşlanacak. Gördüğünüz gibi bakın. Oo, ben içeride biraz e, netle uğraşırken eşim bunların hepsini haşlamış. Bakın şunları da yapmış. Of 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 of. Lahana turşularımız havuçlu misler gibi. İki kavanoz. Biz turşuya para vermiyoruz arkadaşlar. Hep kendi yaptığımız çeşit çeşit turşuları yiyoruz. Evet, bunun iç harcı da tabii biliyorsunuz biraz e, uğraş gerektiriyor. Bu ayrı bir uğraş gerektiriyor. Birinci fasıl. Bu ikinci fasıl, sarma üçüncü fasıl, pişirme dördüncü fasıl. Dört fasıldan oluşan bir yemek çeşidi yani zor esasında. Ama yemesi de o kadar güzel. Soğanı doğramış, tuz atmış içine sanıyorum. Bunu yağda kavuracak. Pirinç aldım arkadaşlar. Ben de boş durmadım. Bakın şunu aldım. Biz bunu çok seviyoruz. Yağını boşalttı. Pirincini, baharatlarını atacak. İç harcını ayarlayacak. Ben sarmaya da yardım edeceğim. Hatun bunları öğretti bana. <laughs> Yaprak sarabiliyorum. <coughs> Lahana sarması, yani lahana da sarabiliyorum. O konularda problemim yok. Şu çok eskidir arkadaşlar. Çok eskidir. Bakın şurası sarıdır bunun. Hatta şurası da kırıktır. Şöyle işlemeleri falan. Bilmiyorum, belki yüz yıl <laughs> Bayağı eski. Sanıyorum bir on beş yirmi yıllık var yani. Evet. O kavrulacak. Daha sonra safha safha gösteririm ben size. Evet arkadaşlar, bu kavrulduktan sonra bol miktarda içine kırmızı toz biber, salçasız yapacağız biz. Salça tadı olsun istemiyorum ben. Eşim de salçasız yapmaya karar verdi. Salçasız, e, toz tatlı biber ve yarım kilo pirinç. Yarısını boşalttın mı?
Evet.
Tam yarım kilo o zaman. Çünkü bir kilo geliyor. Bir baş soğan kavruluyor sıvı yağda. Artan biber biber, ufak domates vardı, onları koyduk öylesine de. Tuz, yıkanmış, temizlenmiş, e, süzülmüş yarım kilo pirinç, tuzu da attık. Kavruluyor. Bunun esas şeylerinden biri de kuru nanedir.
Oldu.
Bol miktarda kuru nane. Nanesi bol olacak böyle. Kimyon o lahana kokusunu falan ve gazı bastırmak için. Gazlıdır biliyorsunuz lif değil gıdalar ve karabiber.
Bol para.
Bitmek üzere kavruluyor.
Suyunu vereceğiz en son.
Suyu çekecek. Su koymayacaksın zaten içine değil mi?
Biraz koyacağım işte sıkıntı işte.
He, biraz su konulacak, konuluyor mu? Ben konulmadan yapılıyor zannediyordum da. Ama böyle pilav gibi olmayacak arkadaşlar. Çok az su konulacak. Onu çekecek. Ondan sonra iç harcı da hazırlanmış oluyor. Sonra sarması ve pişirmesi. Bir, lahanaların haşlanması. İki, bu iç harcının hazırlanması. Üç, sarması. Dört, pişirilmesi. Beş, yenilmesi afiyet. Yani dört aşamalı bir yemek, yemeği saymazsanız. Bu böyle bir onda işte suyunu çekene kadar kısık ateşte kaynayacak. Ondan sonra bu soğuyacak. Sonra da bunları tek tek saracağız. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört üç koldan bu bir tencere şeyi sardık arkadaşlar. Lahanayı sardık. Şuraları komple ben sardım. Şu bölümü. Üç koldan. Oğlum da yardım etti. Eşim, ben, o. Üç koldan bunu sardık. Bunlar şimdi tencereye girecek. Pişecek.
Son durumu bu. Arkadaşlar bunlar geçen seneden eşimin kurutmuş olduğu dolma biberler, kuru dolma biberler. Bunlar da haşlanıyor, doldurulacak. Biraz şöyle iç harcımız arttı. Onları da onları dolduracağız. Bunları biliyorum. Çıkınca soğuyacak biraz. Ee, yarısına kadar dolacak. Üstü büzülüp tencereye konulacak. Çiçek gibi gördüğünüz gibi harika. Hazır. Üstüne sıvı yağ,
Biraz da zeytinyağı katalım.
biraz da zeytinyağı kat.
Oradan sen şey yapsana be.
Zeytinyağı şöyle göstereyim. Bazılarına ben dikkat ediyorum yemek yapanların. Zeytinyağı diyor, sıvı yağ katıyor. Hiç zeytinyağı katmıyor. Çünkü ikisinin arasındaki fark gayet açık ve barizdir bilen için. Gözümden kaçmıyor yani.
Karabiber.
Yeniden değil mi katıyorsun bunları?
Evet.
İç harcı dışında karabiber.
Tuz.
Millet üçkağıtçı olmuş abi vallahi bak ya. Tuz. Bir de dışarıdan seslendirme yapıyor birçok yemek şeyi yapanlar hep. Çektiği zaman hiç sesini çıkartmıyor. Sessizce çekimini yapıyor. Canlı canlı bizim gibi yapan yok yani.
Ya herkesin kendi stili var yani.
Ya kendi değil, o onun kabiliyetsizliğinden kaynaklanıyor. İki kelimeyi bir araya getirip konuşamıyor demek ki. Önüne belki de kağıda yazıp şey yapıyordur, dillendiriyordur. Böyleleri de var yani. Ha benim gibi canlı canlı anlatanlar da var. O belli oluyor. Ama bilmeyen bilmiyor.
Üstünü kapattık böyle.
Eski bir YouTuber olaraktan söyleyeyim bunları yani. Bu arada eşim de eskiden yemek şeyleri çekerdi. <laughs> Sonradan bıraktı o işleri. Şeysiz öylesine hobisine. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağız. Ocağın altı açık değil. Ben açayım. Ocağın altını açayım. Açtım. Tam mı açıyorsun?
Bunu da buzluğa atacağım.
O da fazlası buzluğa mı girecek?
Evet.
İyi. Şu yeter mi? Orta mı olsun? Ateşe bakar mısın? Yeter mi?
Tamam, şimdilik dursun da kaynayınca kısacağız, su ocağı alacağız.
He. Tamam. Üstüne tabak kapatıyordun Ayşe Hanım.
Kapatacağım suyunu kapatayım.
Evet. Bizim normal bir değişik bir tabağımız vardı çatlamayan. Ne olduysa oldu, kayboldu artık. Küçük tavaların kapağını kapatıyoruz. Hadi geçmiş olsun.